Evet arkadaşlar, üçüncü videomuz. Akvaryum alacağız. Bu şekilde boca yapacağız buna. Bir bakalım içinde ne var. Tek tek alamıyorum çünkü. Tabi evde batıyor. Size video atacağım diye. Şöyle yapayım. Herkes görsün. Sülükler de kaçmazsa iyi. Abla şöyle akvaryumun içine bir tane çeker misin? Burada hala sülük kokon vermeye çalışıyor. Toprağa boca ettik. Burada da muhtemelen kokon var mı bakacağım. Sülükler şu anda kokon vermek için bak köpükler oluşturmuş. Burada da aynı şekilde. Abla şöyle de çeker misin bak. Köpük orada. Şimdi tekrar tepsiye gel abla. Bakın arkadaşlar. Tepsinin üstünde Amasya kayısısı gibi kokonları alalım şöyle. Birinci kokon. Bak sülük burada hala e, sarılmış mı? Yok. Burada bir işlemi bitmiş. Burada kokon var. Ana sülük de bu arada gidiyor. Şurada bir kokon daha var. Abla göster videoda kokonlar görünsün. Kokonları alıyoruz. Şimdi sülükler topraktan uyandı. Bu şekilde yapmak zorundaydım. Çünkü zor oluyor üstten deşelemek. Bir kokon daha. İşte mucizevi göl toprağı arkadaşlar. Ben bir şey demiyorum. Her şey ortada zaten. Videomuz iki dakika olacak. Kokonları en çok alta yapmışlar. Burada hala e, kokon bırakacak sülüklerimiz var. Bakın sülük daha hala gebeliği devam ediyor. Sarı. Görebiliyor musunuz? Telefon flash'ın net mi? Ekrana bir tane dokunur musun abla? Bir tane dokun. Bir tane daha dokun. Heh. Şöyle göstereyim. Sülük hala gebe. Görüyorsunuz. Daha kokon verir yani bunlar. Kapat abla.